Başlayalım. Evet arkadaşlar. Yeni konumuz iç salgı bezleri. Şimdi iç salgı bezleri bizim vücudumuzda bütün sistemlerin düzenli ve birbiriyle uyumlu içinde çalışmasını sağlayan sinir sistemiyle birlikte çalışıyor. Yanda da görüldüğü gibi bizim vücudumuzda iç salgı bezi olarak adlandırdığımız birçok bezimiz var. İç salgı bezlerimiz vücudumuzda denetleme ve düzenleme görevlerini ürettikleri salgılar ile yaparlar. Bu iç salgı bezlerinin ürettiği salgılara hormon adı veriliyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Hormon. İç salgı bezleri hormon salgılıyor. Hormonu kana veriyor. Hormonlar kan yoluyla taşınır. Hormonları kana veriyor ve bu kan sayesinde hormonlar ilgili yapı ve organımıza gidiyor. Hangi organın görevini yapmasına yardımcı oluyorsa bu hormonlar oraya gidiyor. Nasıl gidiyormuş? Kan yoluyla taşınıyor. Bir daha tekrarlıyorum. İç salgı bezleri hormon adı verilen bir salgı salgılıyor ve bu hormonu kan damarlarına veriyor. Hormonlar damarlar sayesinde hangi yapıya aitse oraya taşınıyor. Sinir sistemi iç salgı bezleri ile vücudumuzdaki uyumu sağlıyordu. Ancak görevlerini yerine getirebilmeleri sırasında bazı değişiklikler var. Yani sinir sistemi ile iç salgı bezleri arasındaki farklılıklar neler? Şimdi sinir sistemimiz biliyorsunuz çok hızlı çalışıyordu. Yani bize oluşturulan cevap çok hızlı bir şekilde bizim organımıza geliyordu. O yüzden görevlerini çok hızlı gerçekleştirirler diyoruz. Hormonlar ise iç salgı bezlerimizin salgıladığı hormonlar ise çok yavaş, yavaş yavaş zaman içinde görevini yerine getiriyor. O yüzden sinir sistemi hızlı, iç salgı bezlerimiz yavaş çalışır diyoruz. Sinir sisteminin çalışma süresi kısa. Dokundum, hissettim, olay bitti. Gözüm kapalı, gözümü açtım, gördüm, olay bitti. Kısa süreli çalışıyor ve etkisi hemen ortadan kalkıyor. Elime iğne battı, elimi çektim, etki bitti. Verdiğim tepki sonucunda olay ortadan kalktı. İç salgı bezlerimiz ise salgıladıkları hormonlar sayesinde uzun süre çalışır. Yavaş yavaş ve uzun süreli. Etkisi de uzun süre devam eder. Hatta birçoğu yaşamımız boyunca devam eder. O yüzden bu maddeyi bir daha söylüyorum. Sinir sistemi kısa süreli, iç salgı bezleri uzun süreli.
Sinir sistemimizin etkisi hemen ortadan kalkıyor. Çok kısa süreli. İç salgı bezlerimiz de uzun süre devam ediyor. Hatta ömür boyu çalışan iç salgı bezlerimiz var. İç salgı bezlerinin her birinde farklı hormonlar üretiliyor arkadaşlar. Yine hormonların her biri vücudumuzda farklı etkilere, farklı görevlere sahip. Şimdiki tablomuzda ise iç salgı bezlerimiz ve onların salgıladıkları hormonları görüyorsunuz. Birincisi hipofiz bezimiz. Biraz sonra daha ayrıntılı göstereceğim. Hipofiz bezi kafatasımızın içinde, beynin bulunduğu bölümde yer alıyor ve büyüme hormonu salgılıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz büyüme hormonu bazı yaş aralıklarında, bazı dönemlerde daha fazla salgılanıyor. Bazı dönemlerde ise salgılanmıyor. Salgılanması bitebiliyor. Anne karnında, bebeklerde ve ergenliğe girdiğinizde iç salgı bezlerinden hipofizin salgıladığı hormon, büyüme hormonu bu dönemlerde daha fazla salgılanıyor ve büyüme daha fazla aktif halde. Sonra gırtlak bölümünde bulunan bir tiroid bezimiz var. Tiroid bezi tiroksin hormonu salgılıyor ve bu tiroksin hormonu vücudumuzdaki metabolik yani hayatsal olayların hızını ayarlıyor, dengeliyor. Böbreklerimizde hatırlarsanız boşaltım sisteminde böbreklerimizin üzerinde küçük böyle bezler bulunuyordu. Böbrek üstü bezleri diyoruz biz bunlara. Böbreklerle bir ilgisi yok, görevi farklı. Bu da korktuğumuzda, heyecanlandığımızda metabolizma hızını arttıran adrenalin hormonu ile kandaki mineral dengesini düzenleyen aldosteron hormonu salgılıyor. Pankreasımız, biliyorsunuz pankreas sindirim sistemine de yardımcı bir organdı. Enzim salgılıyordu. Bu enzimler sayesinde karbonhidrat, protein ve yağların kimyasal sindirimini gerçekleştiriyordu. Bunun yanında pankreas aynı zamanda hormon salgılıyor. Yani hem hormon hem enzim salgıladığı için pankreasa biz karma bir bezdir diyoruz. Pankreas da arkadaşlar kan şekerini dengeleyen insülin ve glikagon hormonu salgılıyor. Bir diğer bezlerimiz ise eşeysel bezler. Eşeysel bezler dişilerde, erkeklerde birbirinden farklı. Çünkü dişi özellikleriyle erkek özellikleri farklı. Bu yüzden dişilerdeki eşeysel bezler yumurtalık, erkeklerdeki eşeysel bezler testistir ve bunların salgıladıkları hormonlara da eşeysel hormonlar diyoruz. Şimdi İç salgı bezleri ve görevleri. Biraz daha ayrıntılı ve resim üzerinden bakacağız şimdi. Şuraya getireyim. Evet. Birinci bezimiz hipofiz beziydi. Konumunu görün arkadaşlar. Şurada beynin alt bölümünde omurilik soğanı ile beynin arasında küçücük bir bez. Ama bu bezin görevi çok büyük. Bir kere vücudumuzun büyümesini ve gelişmesini sağlıyor. Hem de aynı zamanda diğer salgı bezlerin kontrolünü sağlıyor. Nasıl beyin denetleyici, düzenleyici sistemlerde kendine ait görevleri vardı, hem de diğer denetleyici, düzenleyici organların, merkezi sinir sistemi organlarının kontrolünü sağlıyordu. Bu karşınızda gördüğünüz küçücük bezde kendine ait görevi büyüme hormonu salgılamak, aynı zamanda da diğer bezlerin çalışmasını kontrol etmek. Yerini de gördüğünüz beynimizde, kafatasımızın içinde bulunuyor. Bununla ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Ünitenin sonunda sistemlerin sağlığı adı altında bu hastalıkları öğreneceğiz ama aklınızda kalabilir. Mikrofonları kapatıyoruz. Bu hipofiz bezi eğer çok salgılanırsa devlik, az salgılanırsa da cücelik meydana geliyor. Eğer büyüme gelişme döneminde olmayan bireylerde salgılanıyorsa, diyelim ki bende salgılanırsa farklı hastalıklara sebep olur. El ve ayaklarda büyüme, başta büyüme olarak adlandırılan akromegali. Bunları not almanıza gerek yok. Bu hastalıkları dediğim gibi ünitenin sonunda işleyeceğiz. Hipofiz bezinden sonra geldim gırtlakta bulunan tiroid bezi. Arkadaşlar guatr hastalığını çok duymuşsunuzdur. Tiroid beziyle alakalıdır bu. Salgıladığı tiroksin hormonu vücudumuzdaki metabolik olayları düzenler. Nedir bunlar? Organlarımızın çalışmasını, büyüme ve gelişme ile ilgili hipofiz beziyle birlikte çalışır ve dediğim gibi vücutta gerçekleşen bütün hayatsal olayların dengesini kurar. Dengesini sağlar diyoruz. Tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonu. Şimdi burada bir etkinlik var. İlk başta hormonları anlatmıştık. İç salgı bezleri ve salgıladıkları hormonlarla ilgili etkinliklere cevap verelim demiş.
Büyüme hormonu biliyorsunuz hipofiz bezinden salgılanıyordu. Heyecan, korku, coşku, bunu günlük hayattan da çok iyi biliyoruz. Adrenalin hormonuydu. Korktuğumuzda, heyecanlandığımızda, çok sevindiğimizde salgılanan hormon. Birbirine zıt çalışan hormonlar ise insülinle glikagon, çünkü biri kan şekerini arttırırken biri kan şekerini azaltıyor. Cinsiyet hormonları ise eşeysel bezler tarafından salgılanıyor. Şimdi yine şu görüntüyü bir alta alalım. Geldim böbrek üstü bezlerine. Arkadaşlar böbreklerimizde görüyorsunuz, böbreklerimizin üst kısmında bulunan küçük iki tane bezdir bunlar. Böbrek üstü bezlerinin boşaltımla hiçbir ilgisi yok. Yani böbreğin göreviyle bir ilgisi bulunmuyor. Sadece böbreklerin üstünde bulundukları için bu ismi alıyorlar. Korku, heyecan, öfke, sevinç durumlarında metabolizmamızı hızlandıran adrenalin hormonu salgılıyor. Korktuğumuzda ne olur? Kalp atışınız hızlanır. Tuvaletiniz gelir arkadaşlar. Boşaltım sistemini de hızlı çalıştırır. Sonra kan şekeriniz yükselir, tansiyonunuz yükselir. Vücut terlemeye başlar. Bunları sağlayan hormon adrenalin hormonudur. Salgılanan adrenalin sayesinde vücudumuz tehlikeye karşı kendini koruma ya da ortamdan kaçabilme gücüne sahiptir. Korktuğumuzda genelde ne yaparız? Bulunduğumuz ortamı terk etmeye çalışırız. Korkarız, kaçarız. Çünkü arkadaşlar bu adrenalin hormonu vücudumuzda korunma amaçlı salgılanıyor. Yani dış etkilerden zarar görmemek için. Böbrek üstü bezlerinin diğer salgıladığı hormon ise aldosteron hormonu. Kandaki ve hücrelerdeki mineral dengesini, iyot dengesini sağlamakta görevli. Yani kandan kemiğe, kemikten kana geçen ve bu minerallerin dengesini kuruyor bizim için. Geldim pankreasa. Görüntüyü yine şuraya alayım. Pankreas eğer kan şekerimiz yüksekse insülin hormonu salgılıyor ve bu kan şekerini normal seviyeye düşürüyor. Eğer diyelim ki gün içinde çok uzun süre aç kaldınız. Yemek yemediniz, bir şey yemediniz. Kan şekeriniz düşüyor, eliniz ayağınız titriyor. Kan şekerini normal seviyeye yükseltmek için de glikagon hormonu salgılıyor. Yükselen kan şekerini normal değere düşüren insülin hormonunu salgılar. Genellikle yemeklerden sonra salgılanarak yükselen kan şekerini normal seviyeye düşürür. Evet arkadaşlar, yemek yediğimizde sindirim olayı gerçekleşmeye başlar ve bizim kan şekerimiz yükselir. Bunu normal seviyeye düşürmek için pankreas insülin hormonu salgılar.
Eğer biraz önce bahsettim, kişinin uzun süre aç kalması gibi durumlarda kan şekeri normal değerin altına düşer. Tekrar normal seviyeye yükselmesi için de glikagon hormonu salgılar pankreas. Şimdi bakın birinci grafikte bu kısım kan şekerini gösteriyor, bu kısım zaman. Nokta nokta çizgi halinde gösterilen yer ise normal seviye. Şimdi benim yemek yemişim, çok tatlı yedim mesela. Kanımdaki şeker yükselmiş, en üst seviyeye ulaşmış. Burada hemen pankreas devreye giriyor ve insülin salgılıyor. Salgıladığı insülin de kan şekerinin düşmesini sağlıyor. Normal seviyeye indiriyor. Gördüğünüz gibi. Eğer kan şekerim normal seviyenin altına düştüyse, gün içinde yemek yemedim, çok çalıştım, zaman bulamadım. Kan şekerim normal seviyenin altına düştü. Sonra hemen benim pankreasım glikagon hormonu salgılıyor ve kan şekerini tekrar normal seviyeye yükseltiyor. Burada bir not. Pankreas hem enzim hem de hormon salgıladığı için karma bir bez olarak adlandırılıyor. Bahsetmiştim başta. Evet, bir etkinlik. Hipofiz, tiroid, pankreas, böbrek üstü ve eşeysel bezler. Diyor ki şemada numaralandırılarak verilen iç salgı bezlerinin salgıladıkları hormonları ve hormonların görevlerini yazalım diyor. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Hipofiz bezi 1 numara ile gösterilen. Salgıladığı hormon büyüme hormonudur. Büyüme ve gelişmeyi düzenliyor. İkincisi tiroid bezi, salgıladığı hormon tiroksin hormonudur. Vücuttaki kimyasal olayları, metabolik olayları düzenliyor. 3 ile gösterilen böbrek üstü bezleri adrenalin ve aldosteron hormonu salgılıyordu. Adrenalin de korku, coşku, sevinç, heyecan durumlarında metabolizmayı hızlandırıyordu. Mesela kalp atışını hızlandırıyordu. 4 ile gösterilen pankreas. Pankreas insülin ve glikagon hormonu salgılıyor ve kan şekerini düzenliyor.
Evet.
Son olarak eşeysel bezlerde eşeysel hormonları salgılıyor. Üreme hücrelerinin üretilmesini ve cinsiyet özelliklerinin ortaya çıkmasını sağlıyor dedik. Şimdi bakalım aşağıda karışık halde verilen iç salgı bezleri ve salgıladıkları hormonları eşleştirelim demiş. Hemen bakıyorum. Pankreas. Pankreas hatırlayın, insülin ve glikagon salgılıyordu. Böbrek üstü bezleri adrenalin, hipofiz bezi, büyüme hormonu, tiroid, tiroksin, yumurtalık dişilerde eşeysel bir bezdi ve dişilik özelliklerini ortaya çıkaran dişi eşeysel hormonunu salgılıyordu. Testisler ise erkeklerdeki eşeysel bezdir ve erkek üreme hücrelerini salgılar, erkek eşeysel hormonudur. Boşlukları dolduracağız şimdi. Omurilik, bir tekrar gibi düşünün. Beyin ve diğer vücut organları arasında bağlantıyı sağlar. Hatırlayın arkadaşlar, omuriliğimizin ortasından geçen binlerce, milyonlarca nöron adını verdiğimiz sinir hücreleri iletimi sağlamakta görevliydi. Omurilik soğanı isteğimiz dışında çalışan iç organlarımızın çalışmasını kontrol eden bir merkezdi. Dışarıdan gelen ışık, ses gibi uyarılara, ani ve hızlı bir hareketle gösterilen tepkilere refleks diyorduk. Hatırlayın, doğuştan gelen ve sonradan kazanılan reflekslerimiz vardı. Ses, ışık, tat gibi insan vücudunda belirli bir tepkiye neden olan etkilere uyarı diyorduk. Uyarıları da arkadaşlar sinir hücreleri aldıktan sonra uyartı adını veriyorduk. Bu arada ara ara tekrarlar yapalım. İç salgı bezlerimiz denetleme ve düzenleme görevlerini hormon adı verilen özel salgılar üreterek yerine getirir. Korku, coşku, heyecan, öfke anlarında metabolizmayı hızlandıran adrenalin hormonu böbrek üstü bezlerinden salgılanıyordu. Nokta nokta bezi, İç salgı bezlerinin çalışmasını denetleyen ve düzenleyen, aynı zamanda da büyümeyi sağlayan bir bezdir. Bu da kimdi? Hipofiz beziydi. Doğru yanlış bölümü. Sinir sistemi nöron adı verilen hücrelerden oluşuyordu. Aferin, başını sallayanları görüyorum, tebrik ederim. Duyu almaçları tarafından alınan uyarıları beyindeki ilgili bölümde değerlendirir ve uyarıya cevap verir. Bakıyoruz, bu da doğru. Almaç dediğimiz uyarıları alan hücreler. Refleks davranışlarımızı gerçekleştiren, arkadaşlar oynamıyoruz. Merkezi sinir sistemi bölümü beyinciktir. Yanlış, açmayın siz. Merkezi sinir sisteminde kalan sinirler çevresel sinir sistemini oluşturur. Doğrudur. Kan şekerini düzenleyen insülin ve glikagon hormonları tiroid bezi tarafından salgılanır. Hayır, tiroid bezi değil, pankreastan salgılanıyordu. Hormonlar görevlerini Oynamayın demiştim. Düzenleyecekleri organlara kan yoluyla taşınır. Bu çok önemli. Bezler hormonu salgıladıktan sonra kana verir ve kan yoluyla ilgili bölüme ulaşır. İstemli kas hareketlerimizi beyin denetler, düzenler. İstediğim için konuşuyordum, istediğim için kolumu kaldırıyordum. Bu da doğrudur arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Videomuzda bu işlediğimiz konu var. İzlemeyenler varsa arkadaşlar lütfen konuyu oradan bir kez daha izleyecek. Onun dışında defterlerinizi açacaksınız ve bütün bu gördüğünüz videoda durdurup durdurup bütün gördüğünüz şeyleri defterlerinize geçireceksiniz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde önümüzdeki hafta program değişebilir. O yüzden tam günü şudur diyemiyorum. Ama gün program belli olduğunda ben yine velilerinize mesaj atacağım. Velilerinizdeki attığım mesajda da ödevin gününü yazacağım. Ama bugünden itibaren ödeviniz şu. İç salgı bezleri konusunu videoda var. Defterinize geçirmek. Herkes anladı diye düşünüyorum. Şimdi bu konuyla ilgili sorusu olan bekliyoruz. Ben herkesin sorusuna cevap vereceğim arkadaşlar. Sorusu olan parmak kaldırabilir mi? Biraz ezber bir konu. Zeynep, başlayalım bakalım seninle. Mikrofonunu aç önce Zeynep. Duymuyorum.
Ben ödevle alakalı bir şey söyleyeceğim. Hani orada tablo falan sonra doğru yanlış falan vardı ya hani videoda da.
Soruları yapmayın Zeynep'ciğim. Soru kısmını ama tabloları yapıyorsunuz.
Tablo.
Çünkü orada karşılaştırmalı. Çizgi çekmek zorunda değilsiniz. Defteri ortadan ikiye bölersiniz. Tamam mı? O şekilde yapın. Tablolar yapılıyor ama sorular çözülmüyor. Anlaştık mı? Peki başka sorusu olan konuyla ilgili Şimal.
Öğretmenim, ben videoyu izlerken kağıda not almıştım.
Tamam.
Bunu deftere tekrar yazayım mı yapıştırayım?
Geçirmen lazım. Defterimizde olması lazım Şimal'cim. Tamam mı? Anlaştık. Başka sorusu olan sorabilirsin Derin.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Hocam peki başka ödev verecek misiniz çantadan falan?
Şimdi, evet, şimdi birazdan sorularınızı aldıktan sonra çantadan soru çözmeye başlayacağız. Tamam mı?
Tamam hocam, teşekkür.
Gülnaz görüyorum. Gülnaz.
Hocam ödev ne? Bilmiyorum ben.
Bir daha söylüyorum. Bu anlattığım konunun videosu arkadaşlar yüklendi. Tamam mı? Videosu yüklendiği için oradan bütün konuyu defterinize geçiriyorsunuz. Sorular hariç, soru kısımları hariç. Mehmet Yıldız.
Hocam ilk videoyu yapalım mı? İlk bir alanın video.
Video zaten defterimizde vardı Mehmetçiğim. İlk videoyu yapmamıza gerek yok.
Tamam.
Başka sorusu olan? O zaman şimdi sor.
Hocam benim de bir sorum var son olarak.
Demircim görmedim. Çünkü kamera kapalı.
Hocam
Evet.
benim defterim yanımda yok da ben başka bir deftere çizsem olur mu?
Olur, olur, olur ama herkes aynen öyle.
Hocam bir de size fotoğraf mı göndereceğiz?
Onu söyleyecektim şimdi Demir. Herkes defterine önümüzdeki hafta pazartesi ya da salı bizim dersimiz olacak. Tamam mı? Siz pazartesiymiş gibi düşünüyorsunuz. Pazartesi gününe kadar bu ünite, iç salgı bezleri ünitesi defterlere yazılıyor. Böylece tekrar Ha?
Hocam 9 dakikamız kalmış. Hocam 9 dakikamız kalmış.
Evet, aynen.
Atınca bir daha girecek miyiz?
Yapabildiğimiz kadarını yapacağız. Sorusu olanlara öncelik vermek istedim arkadaşlar. Başka sorusu olan sanırım yok. O zaman hemen bir sayfa bile yapsak arkadaşlar bizim için iyi sonuç verecektir diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle şuradan bir başlayalım. Çanta Yayınları bu arada sayfa 245.
245.
Evet. Şimdi birinci bölümü yaklaştırıyorum. Takip ediyorsunuz. Bunu da çekeyim kenara. Hemen biri arkadaşlar işaret koydu. Evet, aşağıda iç salgı bezlerimizle pankreas ve tiroid bezleri gösterilmiş. Bu yapılarla ilgili tabloda verilen görevlerden ilgili salgı bezine çarpı işareti koyacağız. Büyüme ve gelişmede etkili olan tiroidti çünkü metabolik olayları düzenliyordu arkadaşlar. Açlık esnasında glikagon hormonu salgılayan, insülin ve glikagon salgılayan hatırlayın pankreastı. Kan şekerinin düzenlenmesinde görevli insülin ve glikagondur yine, yani pankreastır. Tiroksin hormonu salgılar tiroid bezi. Çalışmasını hipofiz bezi denetler, her ikisi de arkadaşlar. Hipofiz bezi çünkü tüm bezlerin çalışmasını düzenliyordu. Unutmuyoruz.
İnsülin hormonu, insülin ve glikagon hormonlarını salgılayan da biliyorsunuz pankreastı. İşaretlemeyi yaptığınızı düşünüyorum. Şimdi geldim. İkinci bölümdeyim. Asım uzun süre aç kalıyor. Sena da yarım saat önce karnını doyuruyor. Buna göre Asım ve Sena'nın kanlarında pankreasın salgılamış olduğu hangi hormon etkili?
Hocam ben yapabilirim.
Arzu bilir misin?
Hocam ben yapabilirim.
Hocam aga be.
Arzu.
Ben mi hocam?
Evet.
Asım glukagon hocam.
Hemen basıyorum. Evet. Sena'da da
Senay da insülin.
başka. Mikrofonunuzu açıp konuşabilirsiniz.
İnsülin hocam.
İnsülin.
İnsülin.
Evet. Aynen öyle. Aferin size.
Aga be.
Aferin. Notunuzu aldığınızı düşünüyorum. Ve kalan 5 dakikamızda 3. bölümdeyim şu anda. Sizler cevap vereceksiniz. Şimdi soruyu açık olduğu için hepinizi şu an göremiyorum. Semih'in boyu spor yapmamasına rağmen arkadaşlarına göre çok daha uzundur. Rana her
Söyleyebilir miyim hocam?
Hocam söyleyebilir miyim?
Atan mı? Atan söyle bakalım.
Hocam hipofiz.
Evet, hipofiz. Aferin. Rana diyorum şimdi.
Hocam Rana'yı söyleyebilir miyim?
Rana'ya. Selin sen düşün bakalım. Her yemek
Pankreas hocam.
kan şekerini düzenlemesi için karnından iğne yapmakta. Yani hatırlayın, şeker hastaları insülin hormonu iğnesi yapıyorlar.
Hocam ben yap.
Pankreas dediniz. Doğru. Tarık'tayım.
Hocam ben yapabilir miyim?
Yapabilirsin. Vücuduna bir bekle az miktarda iyot alması sonucu guatr hastalığına yakalanmış şu gırtlakta. Söyle bakalım.
Tiroksit.
Tiroid bezi.
Tiroid mi?
Evet, aferin. Tebrik ederim. Çok güzel. Yağmur'un vücudunda da ergenlikte bir östrojen hormonu salgılanmaya başlamış.
Söyleyebilir miyim hocam?
Bunu da kim yapsın bakalım?
Söyleyebilir miyim hocam?
Zeynep Duru yapsın. Zeynep Duru. Başka kim yapabilir?
Hocam ben.
Tamam. Nurten.
Öğretmenim dişi eşeysel bez değil mi?
Evet. Yağmur bir kız çocuğu olduğu için yumurtalık yani eşeysel bezler de diyebilirsiniz buraya. Ama Yağmur dediğim gibi kız çocuğu olduğu için dişilerdeki eşeysel bezimiz yumurtalıktı.
Hocam biz atmak üzere.
Evet, zaten ben de bu sayfayı bitirdim.
15 dakika hocam.
Evet arkadaşlar, uyarı geliyor. Son 3 dakika diyor. Bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Ödevimiz. Bu benim anlattığım konuyu tekrar edeceksiniz. Videoyu izleyeceksiniz. Ve arkadaşlar defterlerinize bu konuyu yazacaksınız. Deftere yazma işlemi pazartesiye kadar sonlanmış olsun. Bana fotoğraf atıyorsunuz. Ben de kim ödevini yaptıysa artısını koyuyorum. Ödev yapmayanlara da zaten dönüş yapacağım. Anlaştık mı? Lütfen tekrar.
Anlaştık hocam.
Tamam.
Hocam çantada ödev yok var mı?
Hocam.
Yok değil mi?
Çantadan ödevi vereceğim sonra. Öncelikli ödevimiz pazartesi ödevimiz konu tekrarı ve defterlerimize geçirmek.
Hocam.
Anlaşıldı mı?
Hocam.
Evet.
Evet hocam. YouTube'da var mı?
YouTube'da var, evet. Bu video YouTube'da yüklü. Sorusu olanı alabilirim.
Hedef Koleji diye aratırsan çıkar.
Aynen, zaten oraya üye olun arkadaşlar. Hedef Koleji'nin YouTube kanalına üye olun. Oraya video düştüğünde size bildirim geliyor.
Ben oldum.
Anlaştık mı? Orada bu video kayıtlı ve herkes videoyu izleyip notunu alacak. Tamam mıdır? Başka sorusu
Tamamdır hocam.
olan? Evet. O zaman dersimiz bugünlük bitti. Önümüzdeki hafta program yeni verilecek. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hocam. İyi günler.
Hocam.
Hocam.
Öğretmenim.